E-ticarette nasıl kolay para kazanırım? Kazanamazsınız. E-ticaretin aslında normal ticaretten pek bir farkı yok. O yüzden e-ticaretten şu kadar kazandım, 6 ayda 3 milyon, 5 milyon cirolar yaptım, bu kadar gelir elde ettim. Bu videoların çoğu yalan. Peki e-ticarette kolay para kazanmak mümkün mü? Bazen evet. Güzel bir araştırma sonucu piyasanın ihtiyacı olan bir ürünü getirmişsinizdir. Ya da bulduğunuz ürün gerçekten bir ihtiyaç ürünüdür. Bir anda dilden dile dolaşır, yayılır ve çok satılır. Ama özüne bakarsanız hepsi bir fikir, bir araştırma ya da bir fırsat temelinde başlar. Eticaret kolay değildir. Hele bugünlerde hiç kolay değildir. Evet, eskiden Tahtakale'den, Merter'den ürün alıp internetten satanlar çok para kazandı belki ama artık o malları aldıkları toptancılar ve üreticiler dahi e-ticarette. Onların fiyatından daha ucuza satabileceğine gerçekten inanıyor musun? E-ticarette nasıl para kazanılır? Nereden başlamalı? Neler yapılmalı? Doğru hamleler neler? Tüm detayları bu video serisinde konuşacağız. Takipte kal çünkü bu işin gerçeğini acısıyla tatlısıyla öğreneceksin.